Merhaba arkadaşlar. Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümümüz. Ee, bu bölümü on dakika e, yapacağım. Ee, çünkü yarın sınavım var. Oo, bu kadar ya. Atladık. Hadi. Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz? Tamam hadi. İnşallah burası böyle kolay biter. Hadi koysan ben gelirim, sana yetişirim. Allah hurra. Toka. Bu, bu adamla konuşacağız herhalde. Evet. Yani anlamadan geçtik burayı da. Sadece konuş diyordu zaten. Çok basitmiş. Buradan mı gideceğiz, düz mü gideceğiz bakalım. Helvar, sen ne diyorsun? Tamam, o, o usta çünkü yani. O buraların kralı. Benden sonra tabi. Yarın da zaten sınavım var. İngilizce ve Türkçe. Hah, nereye, burada mı? Aslanım. Hadi hadi tamam, aldık. <coughs> Pardon. Hadi sen git. <coughs> Ben gelirim. Aşağı mı atlayacağız? Aa, keşfettik. Gardiyan taşlarını keşfettik. Şimdi de geçir. Ne yapacağız burada? Bunları mı yakında ilgileneceğiz? Aa, the Magic Stone.
Warrior. Savaşçı. Evet, biz Warrior. Biz savaşçı olacağız. Ben savaşçı olacağım. He. Ha, ben bu kalsın, hayır. Tabii ki savaşçı. Hayır, nereye gidiyoruz aslanım? Hadi. Koş, koş. Karşıya mı gideceğiz? Karşıya geçmesi kolay. Bir dakika. Hemen atlarız biz. Hurra! Evet. Hemen e, şu o on dakika olsun, kapayacağım. Buraları atlatalım. Bu bölüm biraz sıkıcı oldu galiba. Çünkü hiç aksiyon yok. Yani yapacak bir şey yok. Her bölüm eğlenceli olacak diye bir kural yok. Ama şimdi böyle tam iki saatte <laughs> işte zaten birazdan da e, matematik, ay, Türkçe sınavına çalışacağım. E, fen sınavım bugün fen sınavım vardı, çok iyi geçti. Onun dışında bir şey diyecek bir şeyim yok.
Yani şey keşfettik diye bölüm. Yani yükledi de o yüzden yani. Yoksa bir şey olmazdı. Oo. Hemen buraya gidiyoruz. Vay. Çıkar. Evet. <clears throat> Ejderha saldırıyor. Evet. Hadi bakalım buraları geçelim. Çok kolay olacak. Var. Ben. Evet. Ne aldık? Bir dakika, bir dakika. üç dakika sonra anneciğim. Evet, hadi. Heh, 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 tamam, hadi. Riverwood'a gidiyoruz artık, nereye gidiyorsak anlamadım. Oo, benim arkadaşım oldu. Vay be, iyi arkadaş. Ee, iyi anlaşırız biz seninle. Tam biz bu bölümde hep herkesle konuşuluyor. Arkadaş bu nedir ya? Ben belki onunla konuşmak istemiyorum. Oh. En iyi yol deniz yoludur. Yani. Evet, iki dakika kaldı videonun bitmesine. Ha, oraya da gidip kapatacağım. Saat sekiz oluyor. Oh. Ha. Gel gel, aksiyon işte. Bu kadar mı? Hani biz iki saatte bunun için boşu boş. Aksiyon dedik dedik, iki vuruşta öldü adam yani. Diyecek bir şeyim yok. Bizim İki saattir nerelerden dolaşıyoruz? Farklı yerlerden gidiyoruz. Tamam koy anne, bir dakika. Şuna kadar. Ee, buradan aşağı inersek. Yani taş yolunda iniyoruz. Diyecek bir şeyim yok. Artık. Ee, buraya gideyim ve oyunu bitireceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Ee, YouTube'dan bana ulaşabilirsiniz.